Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Yeni avatarımı göstereyim. Bence çok güzel oldu. Uuu. Linç atmayın. Neden? Çünkü buradan yaptım. Korblox'u nereden yaptın diyenler. Robux'umla aldım Korblox'u. Buraya gelir. Bu oyunda Korblox görünmüyor. O yüzden şey buna basınca Korblox'unuz geliyor. üç, iki, bir. Uçtum gittim. E şimdi nasıl tekrardan çıkacağım oraya? Neyse çıkmaya çalışayım. Ben şimdi çıkarım. Şimdi savaş vakti. Sana korkmuyorum, gel. Gel. Bana bulaşmayacaktın. Öyle bir uyarı yapmıştım sana ama dinlemedin. Sonra böyle ol. Zor. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Evet. Canımın dolmasını beklemeliyim. Allah'ım ya Rabbim, canımın dolduğunu bile hatırlamıyorum. Lan sende özel kılıç mı var? Ay bende de varmış ya. Yanlış söyledim. Sen de gebertme. Ben bu oyunda dört insanı tek kişiyle öldürdüm ben. Birazcık abartmış olabilirim ama burada bir sürü grup toplanmıştı. İki şöyle yaptım, hepsi öldü. Gel lan buraya. Gel lan. Climb. Ay bir şey çıktı. Kanka bu ne? Ay hepinizi şimdi yamultacağım. Gel buraya aşkım benim. Seni çok seviyorum. Bam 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 böyle. Bam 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 böyle. Bam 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 böyle. Gari gari. Gamam basa. Bam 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 böyle. Bam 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 böyle. Gari.
Seni şimdi yamultacağım küçük velet. Elimde boşuna mı bu, bu var sanıyorsun? Şuradan gideyim de birazcık. Şu iki veledi öldürdüm. Seni de bir gebertebilsem gebertemedim. Benden kaçmanın sonu böyle olur da. Ay uçuyor bu. Yatırımsı var ya sana bunu. Gari gari. Benden kaçmamalısın. Bam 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 böyle. Vuramıyorum bunu. Bam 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 böyle. Arkadaşlar bir kişinin ölüm, ölümü nasıl olur biliyor musunuz? Her insan ölümü şöyle olur. Bunu alırlar böyle eşhedü ilahe illallah, eşhedü Muhammed Resulullah diye uçar giderler. Sonra da kendilerini bir bırakırlar, yamulurlar. Bam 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 böyle. Bam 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 böyle. Gari, gari. Sen beni salak mı sandın? Ay ne eğlenceli lan. Şimdi bu arkadaşlar sıfırla sıfır. Ay! Merdivenden aşağı düştüm. Hangisi yapsam ya? Yaptım işte. Benim param yok. Benimle savaşmaya gelin ruh hastaları. Avatar editöre gidersin. Bu açılırsa.
Neyse arkadaşlar, bu açılmadığı için başka video, başka bir oyuna gireceğim. Ay, hayır hayır. <laughs> Yapma bunu bana. Girmeyecektim. <laughs> Tamam. Bitti. Eğer oyun olmazsa bu oyuna girin. Kardeşimin yaptığı avatarı yapacağım. Kardeşimin yaptığı avatarı. Bu oyunda her şey ücretsiz, haberiniz olsun. Bu benim gerçek avatarım. Bu da kılıç. Boş ver. Şimdi buradan avatar dükkanı. Giriyoruz. Burada ilk bir yaz. Karakterler. Cihibi bebek. Cihibi. Cihibi bebek. Cihibi bebek. Cihibi bebek nerede burada? Cihibi bebek. Burada tabi burada Robux'lar söylüyor. Buna denemek yap, yazınca böyle çıkıyor zaten. Nerede bu cihi, cihi söyleyemiyorum ya. Cihibi bebek. Cihibi. Ben bunu bulana kadar like atıp abone olmazsanız ıh, görüşürüz. Nerede derseniz öbür dünyada görüşürüz. Gari. Şu cihibi bebeği hala bulamadığımı inanamıyorum. Lan hemen şu ilk başta çıkardı. Arkadaşlar biz de bunu devam ederiz. Kari. <coughs> Şöyle bir şey yapıyor. Ben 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 bari elbiseler. Bu oyun değişti mi ya? Şöyle bir gelinlik vardı, gelinliği giyiyordu. Hı, bu. Bunu giyiyor böyle. Ondan sonra bir daha dedi kendine özel bir saç yaptırmış. Ya bu saçlar değişti mi? Öbür bölümde bu böyle değildi ya. Allah Allah. Oyuna bir boklar olmuş ama.
Sonra da bunu yapıyor. Ay gerçekten de çok tatlı oldu. Ay ay. Gamambasa, gamambasa. Böyle bir şey yapıyor. Çekil lan önümden. Seni kılıçla yamulta yamulta gebertirme. Error mu verdi az önce bana? Aha, vay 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 vay. Üstüme kapıyor. İyi ki bir söyledim gerizekalı aptal. Benim yaptığım karakter şu şekilde arkadaşlar. Benimki de böyle anime kızı.
Oğlum ben senin yüzünden bugün rahatsız oğlum.
Mama böyle. Şey ne? Ne?
Oğlum bak ben onu demiyorum. Bak lazım da ben bak ben dedim anlıyorum.
Ondan sonra şunu yaparım ben genellikle. Bunu yaparım. Bam bam böyle ya da şu karakterlerden. Em Emre'yi güldürmek için bazen karakterimi komik yaparım ama o sadece Emre'yi güldürmek için. Yoksa ben çok güzel karakterler yapıyorum. Gari. Mesela Emre için şu karakteri yapıyorum. Gamambasa, gamambasa. Ay ne güzel oldu ya saçı. Ay ne güzel oldum bir anda. Ay yemin ediyorum.
Bu nasıl bir şey ya? Vallahi. Beyin, beyin de. Kusura bakma vallahi beyin de ya. Bu nasıl bir şey ya? Lan insan bir utanır ya.
İlk önce bunu yapıyorum tabi. Gözlerim pörtek pörtek.
Vallahi insanda bir utanma olur ya. Ne olursa olsun vallahi. Ben küçümsemiyorum ama böyle de olmaz ki ya.
Böyle bir şey yapıyorum. Ondan sonra avatar.
Böyle olur mu?
Ondan sonra tişörtler. Tişörtler dedim. Gamambasa, gamambasa. Saçı kapalı. Neden? Diye sorarsanız bunun bir olayı var. Bir önceki videomda anlatmıştım. Gamambasa, gamambasa.
E şu bir gitse. Gari kara. Şunu yaparım. Bu. Başka bir şey yapıyorum ama yani şu anda benzetmeye çalışıyorum. Buraya saç yap yazarsak ne oluyor acaba? Aman aman böyle. Sonuç yok diyor, ben sana bu sonuç yapacağım şuradan. Her şeyimi kahverengi yaparım abi. Her şeyimi. Ama ne güzel oldu ya, ne yakıştı. Aa!
Oğlum sen baksana.
Düşüyordum.
Ben ama altınlar hani hiç bilmiyordu. Yani altınları ne yaptın dedim mesela.
Aman aman böyle.
Yani altın bilmiyor.
Aman bab. Dur boşuna param gitmesin.
Ben Mükremin hani bilmiyor ne yaptın babama verdim abi.
And the front.
Neyi
Ama ama like this song. Zam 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 nick frick frick frick. O kadar paran varsa gel. Ve ikinizi de yamulturum. Well, böyle. Bu oyunda öldüğümüz zaman yamuluyoruz. Öyle bir sorun var. Açamıyor. Kıyamam sana. Ne güzel de açamıyor. Beni öldürmeye çalışma. Sonra kötü olur. Aa! Ya oyun bana inat yapıyor. Aman aman böyle. Şimdi ben size bir geçireyim. Geçireyim size. Geçireceğim.
Oğlum onun için demiyorum da vermiyor yani. Hani babam vermiyor.
Susun. Kafamı ağrıttın. Sabahtan beri dır dır dır. Bır bır bır. Kafa şişti. Kafam da bir beş yüz. Size için sesi kıstım ben.
Ne oldu sonra? Anlamıyorum ki oğlum bana borcu nerede diyorum ben. Elimde mi ya? seksen üç bin var. Nerede diyorum.
Çok güzel oldu. Acayip güzel oldu oğlum. Oğlum acayip güzel oldu oğlum. Geliyorum lan. Ben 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 böyle. Şimdi o veletlerin hepsini çeker çeker yamultacağım. Robux çekilişimiz var. Herkese iki yüz Robux. O sırada iki Robux olan ben.
Anlamda demiyorum babam ya.
Allah rızası için salak. Eşhedü ilahe illallah.
Korkutayım derken ben korktum lan. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay. Yoksa bunlar.